Karşıyaka Belediyesi on yedi Ağustos depreminin on dördüncü yılı nedeniyle düzenlediği etkinlikte deprem tatbikatı yaptı. Sahipleri tarafından terk edildikten sonra barınakta yetenekleri keşfedilen arama kurtarma köpeği olarak yetiştirilen Rüzgar adlı köpeğin enkaz altında bulduğu yaralı ekipler tarafından kurtarıldı.
Tabii ki afet ya da doğal bir yıkım e, gerçekten soğuk bir yüz. Çok rahat ifade edemeyeceğimiz şeyler. Ama afetle ilgili hazırlıklarımızda her zaman olduğu gibi Büyükşehirimizin de yaptığı çalışmaları dikkate alarak AKUT'un Türkiye çapında yapmış olduğu çalışmaları da yanımıza alarak buradaki afetle ilgili birimlerin bütün yöneticilerini, valiliğimizin de birimlerini yanımıza alarak Karşıyaka'da bir e, doğal afetler merkezi oluşturduk. Bu doğal afetler merkezi daha çok eğitime yönelik hazırlıklarını yapıyor. Hemen yanımızda gördüğünüz binanın da açılışını inşallah önümüzdeki günlerde yapacağız. Binamız bitti ama içindeki simülatör ve çalışma e, alanları yedi sekiz e, şekildeki e, yapılması gereken birimler konulacak ve eğitime dönük, üniversite öğrencileri dahil olmak üzere, mühendislikte okuyan arkadaşlarımız da dahil olmak üzere burada okullarımız eğitim alacaklar, canlı yaşayacaklar ee, ve bütün bu yaşadıklarını da en azından hayat boyu kendilerine kulaklarına küpe ederek hiç unutmadan sürekli bunu hatırlayacaklar. Yan taraftaki müzemiz çok küçük bir müze ama içinde bugüne kadar olmuş bütün doğal afetleri barındırıyoruz. Ee, diliyorum, diliyorum ee, biz bütün bunları yaptıkça, afetlere hazırlandıkça, e, inşallah hiç yaşamayız ama Karşıyaka'mız bir nebze de olsa ilk yirmi dört saatini, kırk sekiz saatini aşabilecek çalışmalara erişmiş olur. Burası aynı zamanda Büyükşehirimizin de diğer valiliğimizin de her zaman kullanabileceği doğal afetler merkezi olarak da kullanılabilecek. İçinde bu bölgenin e, özelliklerini taşıyan haritaların da bulunduğu, bilgi ve e, tamamıyla donanmış e, bürolarımız da oluşacak. Buradan eğitimin dışında biz sürekli tatbikatlarla da mevcut yapımızı, yani bizim gönüllerimizi, AKUT'u sürekli hazır tutmaya çalışacağız. Ee, ve e, bu konuda Karşıyaka Belediyesi olarak, bir yerel yönetim olarak üzerimize düşeni yapmış olacağız.